Harun Alanoğlu. Haydi, hodri meydan. İstihbaratçılarımızın terörü bitirmek için örgüt yöneticileriyle görüşmesini ihanet olarak gösteren, bu görüşmeden kendilerine siyasi fayda çıkarabilmek için de devleti, hükümeti, cumhurbaşkanını, başbakanı, bakanları, MİT'i ve ülkenin yarısını hain ilan eden o çok vatansever zevat, bugün de ülkeyi kurtarmak için P K K ile, DAEŞ'la, fetö ile yan yana gelmiş, bu birlikteliklerini sempatik gösterip masumlaştırmak için de bir slogan üretmişler. Referandumda hayır deyince hain mi olacağız? Yok canım, olur mu öyle şey? Siz hiç hain olur musunuz? İsterseniz dağa çıkın, askere, polise, halka kurşun sıkın. Yine de vatanseverliğinize zeval gelmez sizin. Anadolu insanını ulan öküz Anadolulu diye başlayan cümlelerle aşağılasanız da en milliyetçi, en halkçı sizsinizdir. Yapılan yol, köprü, havalimanı gibi vatandaşlara faydasının yanı sıra uluslararası mecrada bir ülkenin gelişmişliğinin simgesi de sayılan bütün hizmetleri gerek vesayet kurumları aracılığıyla, gerek sokakları ateşe vererek engellemeye çalışsanız da bu ülkeye en büyük hizmetleri siz yapmışsınızdır. Devletimizin en güzel sırlarını yüz yıl boyunca sızdığınız ve ne yazık ki hala da tam olarak temizlenemediğiniz kurumlarımızdan çalıp düşmanlarımıza verseniz de sizden daha devletçi kimse olamaz. Batılıların kurduğu ve bize karşı kullandığı P Y D, Y P G, DAEŞ gibi terör örgütlerine karşı yurt dışında bizim için savaşan askeri unsurlara silah taşıyan araçlarımızı sızdığınız kurumlardan aldığınız yetkilerle durdursanız da o aşağılık operasyonun görüntülerini terör örgütlerine giden yardım iftirasıyla servis ederek ülkemizi terörist devlet olarak göstermeye çalışsanız da sizin vatanseverliğinize kimse laf edemez. Gelen istihbaratla gözaltına alınan teröristleri Emniyet Müdürlüğü'nü basan milletvekillerinizin siyasi baskılarıyla serbest bıraktırdıktan sonra en büyük medya kuruluşlarınıza çıkarıp parasız eğitim isteyen bu zavallı çocuklara terörist dediler diyerek masumlaştırsanız da kimse sizin teröre destek verdiğinizi iddia edemez. Polisin elinden aldığınız o masum cici teröristleriniz İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne uzun namlulu silahlar ve el bombalarıyla saldırırken öldürülünce de sanki bu olup bitenlerle hiç alakanız yokmuş gibi çıkıp pişkin pişkin MİT ne iş yapıyor diyerek devleti suçlarsınız ama yine de bu ülkenin en dürüst, en namuslu insanları tabii ki sizlersinizdir. En iyisi bu örneklere burada son verelim. Çünkü hepsini tek tek yazmaya kalksak bu bir köşe yazısı değil, fasikül fasikül ansiklopedi olacak. Hal böyleyken yapılacak referandumda bizi yıllarca sömürge olarak kullananların arzusu da olan hayır seçeneğini tüm terör örgütleriyle beraber destekleyecek olmanız size nasıl bir leke sürebilir ki? Boş verin, bunu dert etmeyin. Yel kayadan toz alır. Benim asıl anlamadığım şey şu.
Ben hayatım boyunca sizin bu ülkeden memnun olduğunuzu hiç duymadım. Bu ülkeyi ve insanını devamlı küfürler, hakaretler ederek aşağıladınız. Her gördüğünüz olumsuzluğu sanki o şey sadece Türkiye'de oluyormuş gibi, burası Türkiye, ne bekliyorsunuz ki diyerek sundunuz. Nefret ettiğiniz şey bu ülkenin dağları, taşları, plajları değildi herhalde. Muhtemelen yönetim sistemimizden kaynaklanan aksaklıkların sebep olduğu yetersizliklerden şikayet ediyordunuz. Bunu yaparken de başta Amerika olmak üzere birçok batılı ülkeyi, onlar bizim gibi mi kardeşim, adamlarda sistem var sistem diyerek hayranlıkla örnek veriyordunuz. Şimdi ne oldu da yıllardır aşağıladığınız bu ülkenin hiçbir sorununa çözüm olamayan mevcut sisteminin yılmaz savunucusu kesilip, öve öve öküz, dört ayağını dokuz ettiğiniz batılı ülkelerin sistemlerinin de düşmanı oldunuz. Bana bunun kin, nefret, iftira içermeyen mantıklı bir izahını yapın. Tüm terör örgütleriyle aynı safta olma utancını göze alıp ben de sizinle beraber hayır diyeceğim. Haydi, hodri meydan. Harun Alanoğlu, Diriliş Postası.